Bu yüz yirmi sekiz milyar doları olayını gazeteler, gazeteciler ve A K P'li sözcüler İlhan Kesici üzerinden sulandırmaya çalıştılar. O bitti biliyorsunuz. Rezil oldular. Ahmet Hakan da rezil oldu. Erdal Şafak da rezil oldu. Nurettin Canikli de rezil oldu. Mahir Ünal da rezil oldu. Bütün A K P ve Merkez Bankası Başkanı dahil. Evet, Şahap Kavcı mı, Kavucu mu? O dahil hepsi rezil oldular. Neden? Ya hiç kimse bugüne kadar, ben dinlettim Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi ağzından dinlettim size, değil mi canlarım? Bugüne kadar sorulan soru yirmi, yüz yirmi sekiz milyar doların bittiği, uçurulduğu, havaya gittiği falan değil. Hayır, yendiği, uçurulduğu değil. Şunu soruyorlar. yüz yirmi sekiz milyar doları T L olarak tabii sattılar. Büyük ihtimalle tabii ki zaten en son görünen bilançolarda görünen o. Kaça sattınız? T yüz yirmi sekiz milyar doların maliyeti size neydi? Şimdi bu açıklamayı yapıyorum. Bizim Merkez Bankamız hazine üzerinden satmış oldu ama bu parayı hazineye sattı. Yani hazinenin özel bankalara sattığı dövizlerin karşılığı hazine, Merkez Bankası'na gelmiş değil, bilmiyoruz. Hazine belki de daha ucuza sattı. Orası bilmiyoruz. Ama Merkez Bankası'nın hazineye sattığı fiyatlar Merkez Bankası kayıtlarında var. İlhan Kesici'nin dediği işte o. Bunlar kayıtlardan kaybolmaz.